Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte Car Crash 5 oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir mobil oyun arkadaşlar bu arada. Bugün bu araba kazası oyununu oynayacağız. Dilerseniz hemen geçelim arkadaşlar. Carrom var. Carrom 1 neymiş bakalım hemen bir arkadaşlar. Bir araç. Ha bu şey, tamam, bunu daha sonra deneyebiliriz. Oyundan bir sıkıntı yok. Şuradan menüye dönelim arkadaşlar. Pek neymiş ya? Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi burada farklı araçlar var. Şöyle bir test yapacağız arkadaşlar. Yukarıya doğru tırmanacağız. Şimdi gazlıyoruz abi. 112 ile gidiyoruz. Şimdi bakın şuradan geri döneceğim. Dön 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 dön. Tamam. Şuradan hatta geri geleceğim. Dön abi buradan. Dön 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 dön. Bas abi. Nitro'yu da ver hatta. Hani bas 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 bas. Şu ilerideki kayaya çarpacağım nitro ile beraber arkadaşlar. Hop. Oho. Arkadaşlar arabaya bakın. Arabayı görüyorsunuz şu an ne halde. Biraz daha bunu parçalamamız lazım da araba gitmiyor. Bir de geriyle parçalayalım arkadaşlar. Nitro'yu da basıyorum şu an. Aha. Arkadaşlar arabanın son durumu. Ön kapı öne gitti. Arabamızı burada bırakıyoruz. Bir sonraki aracımıza doğru geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu araç. Hatta bunu da yukarıya doğru tırmandıralım. Farklı farklı şeyler yapacağız arkadaşlar. Yukarıya doğru tırmanacağız. Hatta şöyle yapalım. Hepsini atalım isterseniz yukarıdan arkadaşlar. Evet, hepsini atalım bence buradan. Hepsini buraya çıkartmamız gerekiyor tabi. O ayrı bir mesele. Şimdi hepsini çıkartırsa video çok uzun olacak.
Ya burada da araçlar var. Tamam. Arkadaşlar. Nitro ile attım şu an. Oh. Oh. Abo. Uy. Aman. Abi. Bagaj. Ön. Camlar. Berbat oldu şu an için arkadaşlar. Bence diğer aracımızı hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Evet, hemen diğer aracımıza geçelim arkadaşlar. Videoya devam. Hadi bakalım. Sonra şu araçları deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir inseydik, tamam. Şu nitroya basacağım. Enkazdaki hasara bakacağız arkadaşlar. Hatta durun, oraya çarpmadan önce durun, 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 durun. Şöyle biraz geri dönelim. Birazdan nitroya bastık bastık bastık. Tamam. Bu kadar yeter herhalde. Onun için bu kadar yeter. Hop. Yapıştır abi. Ver nitroyu, ver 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 gazı. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Sonra bu araçları da deneyeceğiz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Yapıştır. Yapıştır abi, yapıştır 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 yapıştır. Hadi bakalım. Daha da yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Ver nitroyu. Yoksa çıkmayacak arkadaşlar. Nitroyu vermese bile çıkamayacak. Kalıyor muyuz? Hayır, yapma. Dur, düştük. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah. Arkadaşlar, bunun da hasarı bu şekilde oldu, gördünüz. Evet, sıradaki aracımıza hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar isterseniz. Hemen sıradaki aracımıza doğru geçtik. Zaten biz bunu benzerini yapmıştık. Bunu da yapmıştık. Bunlar benzerleri arkadaşlar. O yüzden benzerleri pek yapmayacağım. Bu var. Bunu yapalım arkadaşlar.
Bunu da yapmış olabiliriz ama yapacak bir şey yok. Devam edelim. Haydi bakalım, yapıştır abi, yapıştır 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 yapıştır. Allah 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 Allah. Allah Allah, gittik gittik. Hemen ilk dakikadan arabayı al. Abi ne yaptık biz? Dur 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 dur. Arkadaşlar araba <laughs> gitti. Önemli değil, zaten hasar vermek amacımız. Sıkıntı yok. Yanlış bir şey yapmadık en azından. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Şuradan. Allah. Araba kalmadı. <laughs> Araba diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Araba gidiyor mu? Gitmiyor arkadaşlar. Arabadan duman çıktı. Hasar çok ciddi bir boyutta. Arabanın motoru yandı yani. Motor arkada sanırsam bunun. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen diğer aracımıza geçelim. Bunu deneyelim arkadaşlar. Yapıştır. Yapıştır abi, yapıştır yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Aman. Aman, o hatayı tekrar yapmam. O hatayı tekrar yapmam. Hayır. Kaldığı yere bakın arkadaşlar. Aslında düşmedim ama şimdi ben bilerek düşeceğim. Burada araç kaldı arkadaşlar. Bunu saymıyoruz. <laughs> Bunu sayamam arkadaşlar ben. Gerçekten sayamam. Hemen diğer araca geçeyim hemen hızlı bir şekilde oradan. Bu değil. Heh, buydu. Onu sayamam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Tamam. Yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Tamam. Hop. Çıkıyoruz arkadaşlar daha. Ay yanlış oldu. Ama neyse, buradan uçacaktık. Doğru doğru. Arkadaşlar hasara bakın. Bir kapı mapı gitti. Şimdi ikinci atlayış geliyor arkadaşlar. Allah. Allah Allah. Tekerlek gitti. Bir tekerlek gitti. Vallahi gitti, billahi gitti. Obo. Ama daha gidiyor. Gidiyor da biraz araba yavaşladı tabi.
Nitro'ya basarsak hızı hızlanacak tabi. Arkadaşlar şuraya hızlı bir şekilde dalıyorum. Nitro da bitmesin. Daha ciddi hasar vermemiz gerekiyor buna. Derken zaten en büyük hasarı aldım. Motoru yaktık. Vallahi yanıyor. Vallahi yanıyor arkadaşlar. En büyük hasarı da son anda da vermiş olduk. Hemen diğer aracımıza geçelim arkadaşlar. Evet. Ver gazı. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle bir şey yapacağız. Çok hızlı geleceğim. Yoldayken aşağı düşeceğim. O şekilde bir şey yapacağım arkadaşlar şimdi. Tabii bu yolda değil, bu yolda değil, bu yolda değil, bu yolda değil. Tamam. Şurada arkadaşlar. Burada. Yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Allah. Arkadaşlar gidiyoruz. Gerçekten gidiyoruz. Allah. Var mı abi? Ciddi bir şey yok değil mi? Tamam. Şuradan şu geriden geleceğim arkadaşlar. En son bir daha patlatacağız. Tamam. Yapıştır. Şu arabalara gelmesin de. Allah. Abi. Abi ne yaptık? Bu motoru da iflas ettik arkadaşlar. <laughs> Bütün araçların motorlarını giderttirdik yani. Neyse arkadaşlar hemen diğer aracımıza geçelim hızlı bir şekilde. Bu da aynı araç. Onun beyaz versiyonu. Jeep. İşte Jeep'e hayır demeyiz değil mi arkadaşlar? Jeep'in hasarına da bakacağız. Jeep'in hasarına bakmak için çok yukarılara çıkmamız gerekiyor. Ver nitroyu, ver nitroyu. Neyse düş, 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 düş. Abi zaten şey kalktı. İyi bari en aşağı kadar düşmedik. Şükür. Şükür buna da şükür. Diyeceğim de burada yol yok herhalde. Var mı? Vallahi var. Şansımız var arkadaşlar demek ki. Ver, ver nitroyu da. O hatayı bir daha yapamam. Yaparsa zaten yol var değil mi orada? Kayalık mı var yoksa? Beni yemeyin abi. Lütfen. Yol var ama orada abi. Ben görüyorum yol var. Yol var. Yol var da araba yerinde durmuyor.
Neyse düşelim. Şuralardan bir yerden düşelim. Tamam. Yolluyorum arkadaşlar. Yolladım gitti. Vallahi yolladım. Allah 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 abi gitti. Arabayı da toparladık. Arkadaşlar motor gene alev alıyor. Ön tavan göçtü. Ama gene maşallah var. Jeep ya bir de arkadaşlar. Maşallah var. Jeep'in avantajı işte. Allah bir daha vurduk. Neyse daha fazla zorlamayalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şunu deneyelim bir de. Şu aracımız Clio tarzında, Megane Clio falan. Şöyle hızlı bir şekilde yardıralım. Abi çok deli gibi gidiyor. Abu gitti. Araç gitti arkadaşlar. Bagaj kalktı. İki kapı gitti. Abu çok büyük. Ama öne bir şey olmadı. Ne hikmetse arkadaşlar, ne hikmetse <laughs> ön tarafa bir şey olmadı. Ama şurada ben çok iyi intikamımı alırım. Abi intikamımı alırım dedim dedim dedim. Öne bir şey olmadı ya. İlla hasar vereceğiz öne arkadaşlar. Duman çıktı, geçmiş olsun. Duman çıkan aracı geçiyoruz arkadaşlar zaten. Hepsine patlat. Bunu da buradan uçuran. İyi bari denk geldi, buradan uçurmak çok iyiymiş arkadaşlar. Süpermiş. Dağdan aşağı atıyoruz arabaları. Allah gitti. Gitti. Bunun motoru zaten yandı. Çünkü motor üstüne düştüğümüz için otomatik duman alıyor ya da yanıyor. Değişik şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok. Bunun da performansı buydu arkadaşlar. Diğer araca hızlı bir şekilde geçiyorum. Bunu da atacağız arkadaşlar. Dağdan aşağı atıyoruz bunu da. Atıyoruz. Yapıştır abi, yapıştır. Çok iyi bir uçuş. Aha gitti. Abi gitti. Motordan duman çıkıyorsa bu iş bitti. Yani en kısa zamanda bu araç gitmeyecek demektir. Yani duman çıkıyorsa sakat. Diğer araca geçtik. Ama bu dağda değil. Dağda olan araçları maalesef atıyoruz. Buna böyle normal test yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunun da şeyi çok iyi gidiyor aslında. Dünyanın sonuna gittik arkadaşlar bununla. Ama ben bunu tekrar denerim. Tekrar denerim o mavi aracı. Ben bunu denerim.
Çok iyi. Ver bas nitroyu abi. Nitro bitecek. Vallahi nitro bitecek. Bas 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 bas. Abi gitti. Abi gitti. Vallahi araç gitti. Ama çalışıyor gene. Bir sıkıntı yok. Çalışmasında bir sıkıntı göremedim. Ama nitroyu bozduk bu arada arkadaşlar. Nitro gitmiyor bu arada. Tamam. Bu da bu şekildeydi. Bunun da performansı da bitti böylece. Şimdi diğer aracımıza geldik. Bunu dağdan aşağı atacağız. Ver nitroyu, yapıştır abi. Allah gitti. Vallahi gitti. Abo taklalar atmaya başladı. Son anda da bir arka tampon gitti. Kapı mapılar gitti. Ön tarafta bir şey olmadı. Sadece camlar patladı. Ama biz ön tarafı boş bırakmayız kardeş. Öyle bir huyumuz var. Bu sefer şu karşı duvara çarpacağım. Ver nitroyu. Aha. Gitti. Abi gittin. Sen yandın oğlum. Ah, bir şey olmadı ama ben buna hasar vereceğim. Motorundan duman çıkıyor. Daha da hasar derken zaten en büyük hasarı da vermiş olduk. Daha da hasar dedik ya, ağzımızı açtık. Tekerlekler gitti. Öndeki tekerleklerin ikisi gitti. En büyük hasar budur arkadaşlar. Ağzımızı açtık, hemen de oldu yani. Böyle bir şey yok yani. Hemen de oldu. Bunda da aynı taktiği uygulayacağım arkadaşlar. Bakın bu Tofaş'ın lastikleri gidecek mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Biraz şöyle hafif nitro. Tamam. Dön dön dön. Dön abi, ne yapıyorsun? Tamam lan dur. Tamam hadi bakalım. Yapıştır abi. Ver nitroyu. Ver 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 ver. Tamam abi. Abi yapma yapma. Şu duvara çarpmam lazım benim. Ver nitroyu, ver ver. Ama nitro bozuldu gerçi. Aha. Dedim lastikleri gidecek dedim ve gitti. Bu da bu şekildeydi. Biz son bir araç daha deneyelim. Bu mavi mi deneyelim? Vallahi en güzel maviymiş arkadaşlar. Mavi de deneyelim, videomuzun sonuna gelelim. Evet. Bu da bu şekildeydi. Aha. Arkadaşlar. Maviyi de denedik. Ön tarafı yedik. Ağza benzedi bu arada arkadaşlar. Korkunç canavar tiplemesine soktuk arabayı. Bu araba da gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bu araba gitti, yapacak bir şey yok.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.